Evet, canlı yayındayız. Yine ansızın, apansız, umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında daha beraberiz. Yine düzensiz, nizamsız, intizamsız bir yayıncıyla berabersiniz. Canlar, bugün kısa keseceğim. Sevr Barışı Barış Mıdır diye bir e, yayın yapıyorum. E, umarım sizi ilgilendirir. Çünkü cidden e, çok kritik bir dönemdeyiz. Çok kritik bir eşikteyiz. E, milletimizin çoğunun farkında olmadığı kadar kritik bir eşikteyiz. Şöyle ki, bebek katili denen terörist başı e, Apo'nun fikirleri sorulmaya başlandı. Onun fikirlerine göre, e, P K K'nın fikirlerine göre Kürtçülerin, e, siz bunu doğrudan doğruya C I A'nin, e, yabancı istihbaratın, yabancı güçlerin fikirleri diye düşünebilirsiniz. Onların fikirlerine göre Türkiye'nin yeniden tasarlanması, yeniden inşa edilmesi sürecinin tam eşiğindeyiz. Anayasadan Türklük adının çıkarılması, Türk egemenliğinin anayasadan çıkarılması, Türkiye'nin çok etnikli, karma karışık, karman çorman bir federasyona dönüştürülmesinin tam eşiğindeyiz. Bunu o zaman başaramadılar bundan bir yedi sekiz yıl önce. Şu anda başarmak niyetindeler ve işin kötü tarafı şu, e, milletimizin tam yarısı, toplumun tam yarısı buna destek verecek kıvamda. Bunda bir sıkı, sakınca görmeyecek e, kadar bilinçsiz durumda. Biz diğer yarısına sesleniyoruz. E, yani Türk milletinin yarısının bilinci şu anda e, sönmüş vaziyette, sıfırlanmış vaziyette. Çok kötü ifade ediyorum, ne olur kusura bakmayın. Ama cidden endişeliyim. E, bu durum bize neyi düşündürüyor? Bu durum bize Sevr'i düşündürüyor. Sevr imzalanmadı ama Mondros imzalanmıştı. Yani e, memleketin orduları e, terhis edilmişti, tersanelerine girilmişti, kaleleri zapt edilmişti. E, memleket bilfiil işgal edilmişti. Şu anda öyle bir durum yok ama memleketin zihni, bilinci bilfiil işgal edilmiş durumda. Şimdi e, bebek katilinin, efendime söyleyeyim, herkese genel af, e, ondan sonra işte benimle birlikte herkese genel af çıksın falan diye bir şart koştuğunu öğrendik. Şimdi çok net söyleyeceğim. Herkese genel af çıktığı takdirde bütün P K K'lı bebek katillerine, vatan hainlerine e, genel af çıktığı takdirde P K K silah bıraksa bile bu kabul edilebilir mi? Bu kabul edilemez e, aziz dostlar. Neden? Adamların bizden istedikleri neler? Silah bırakmak, sözde silah bırakmak, teslim olmak ya da barışmak için istedikleri neler? Diyor ki anayasadan diyor Türklük adını çıkar. Anayasadan Türk egemenliği, Atatürk ilkeleri vesaire gibi Türklüğe e, yapılan bütün vurguları sil. Sonra da ben silah bırakayım. <laughs> Zaten <laughs> memleketi bilfiil sana teslim etmiş oluyoruz o zaman. Bebek katiline devleti teslim edeceğiz. Bebek katili Ankara'da bir villada oturacak. Onun istekleri karşılanacak. Efendime söyleyeyim, o eşkıya, o terörist de sakin olacak.
Aziz dostlar, kuduz bir köpeği, kuduz, kuduz bir köpek sakinleştirilemez. Kuduz bir köpekle barışamazsınız. Kuduz bir köpeğin önüne insanları atarak, ona kurban ederek onu sakinleştiremezsiniz. Kuduz köpekler, vatan hainleri, eşkıyalar sadece itlaf edilir aziz dostlar. Bakın e, şeyde e, Dogville'i seyrettiyseniz Dogville'in sonunda e, toprağı bol olsun James Caan e, Nicole Kidman'a ne diyordu? E, kızına, bir mafya babası bu, diyor ki bir köpeği diyor tabiatına her uyduğunda başını okşayarak terbiye edemezsin diyor. Tamam mı? Şimdi P K K'nın, e, Kürtçü terörün, Y P G'nin, işte bilmem kimin ismi değişen üç harfli terör örgütleri kuduz köpekler. Onlar teskin edilemez. Aziz dostlar. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Memleketin anahtarını ellerine versek dahi e, sakinleşmeyeceklerdir. Amacımız onları sakinleştirmek değil. Amacımız kendi evimizde huzuru temin etmek. Kendi evimizde kendi bildiğimiz gibi yaşamak. İşte benim üzüldüğüm nokta şu, işte tam bağımsızlıkçıyız, şuyuz, buyuz diyen mesela C H P kitlesi bile aman ha memleketin anahtarını verelim de yeter ki P K K'lılar bize dokunmasın kıvamına geldiler. Yani buna ikna oldular. Ya da bir kısmı da ya zaten memlekette Kürtler bizden önce vardı. Efendime söyleyeyim biz onların memleketini işgal ettik. Diyarbakır cezaevinde şöyle oldu, böyle oldu. E canım şimdi onlarla barışmanın zamanı geldi kafasındalar. Bir egemenlik ancak kanla alınır, kanla korunur, kanla teslim edilir aziz dostlar. Bakın Atatürk ne diyor? Diyor ki e, vatanın her karış toprağı e, vatandaşın kanıyla sulanmadıkça teslim olunamaz, terk olunamaz diyor. Şimdi vatan var mı? Var. Millet var mı? Var. Devlet var mı? Var. Bunlar biz milliyetçilerin uydurduğu şeyler değil aziz dostlar. Ama baktığım zaman Marksist solcuların, e, efendime söyleyeyim, İslamcıların, şeriatçıların böyle bir vatanı yok. O yüzden onlar Türk'ün vatanını önüne gelene peşkeş çekebilir. C H P kitlesinin çoğu da böyle. Anlatabiliyor muyum? C H P kitlesine bugün işte Apo silah bıraksın, efendime söyleyeyim, onlar bunu şöyle görecektir büyük ihtimalle. C H P kitlesi dememin sebebi şu. C H P sözüm ona Atatürk'e sahip çıkıyor ya, Atatürk ilkelerine falan sahip çıkıyor ya, o bakımdan hani şeriatçıların öyle bir endişesi, öyle bir iddiası da yok zaten. Onlar Türkiye'yi toptan e, ne bileyim, Darül Harp olarak gördükleri için yok edilmesi gereken, efendime söyleyeyim, tamamen şeriatla yeniden rendelenip, kazınıp, e, şeriatla yeniden yontulması gereken bir memleket olarak gördükleri için, düşman toprağı olarak gördükleri için zaten onların şeyi yok. Ama C H P'lilerin biraz kafasında Atatürk'ten dolayı bir Türklük olduğu için söylüyorum. Ama onların da çoğu e, Kürtçülüğü kendi ideolojik kardeşleri olarak görüyorlar ve Kürtçülerin bu e, Diyarbakır cezaevi saçmalıklarını, efendime söyleyeyim, biz zaten buradaydık saçmalıklarını zaten benimsiyorlar.
Ama onlara da ulaşmak imkansız. İşte bu iki kitle, C H P'nin ana kitlesi ve şeriatçılığın ana kitlesi Türkiye'de e, Türk adının ortadan kaldırılarak e, sözde barışın gelmesini savunuyor. Böyle bir şey olmaz. Yani siz de <laughs> düşmana vatanınızı teslim ederek barış temin ediyorsanız namusunuza tasallut edilmesine razı oluyorsunuz demektir. İşte mesela şeriatçılar ne diyor? Amerikalılar gelse karımıza kızımıza dokunmaz. Onların namusu ondan ibaretti. Vatanın namusu diye bir şey yok onların kafasında. Anlatabiliyor muyum? Keza solcuların da çoğunun kafasında vatanın namusu diye bir şey yok. Çünkü onların da kafasındaki vatan ancak sosyalistlerin, proleterlerin egemen olduğu, proleter diktasının egemen olduğu bir e, toprak parçası. Anlatabiliyor muyum? Onlar için Türk dediğiniz zaman C H P'lilerin çoğu bu aşırı milliyetçi, faşist, ırkçı diyor. Bilhassa yetmiş sekiz kuşağı. Öyle söyleyeyim. Ha, o yüzden aziz dostlar, vatan terk edilerek barış sağlanmaz. Vatanın terkiyle barış olmaz. Vatan hainlerine rıza göstererek barış olmaz. Vatan hainleri tatmin edilerek barış sağlanmaz. Barış sadece galipler için vardır. Barış sadece egemenler için vardır. Barış sadece bağımsız egemen milletler için vardır. Kuduz köpekler yatıştırılmaz. Kuduz köpekler teskin edilemez. Vatan hainleriyle uzlaşılamaz. Türkiye'de Türk egemenliğine, anayasadan Türklüğün çıkarılmasına razı olan hiç kimse vatansever olamaz. Böyle bir vatanseverlik olamaz. Türk adının Türkiye'de tek egemen olmasına karşı çıkan herkes doğrudan doğruya vatan haini. Bilmem anlatabiliyor muyum aziz dostlar? O yüzden Sevr'e razı olarak barış tesis edilemez. O yüzden Lozan imzalandı. Hatalıymış, kusurmuş, eksikmiş. Hayır efendim. Neden değildi? Çünkü İnönü gitti dedi ki ben Muzaffer Türk'üm dedi. Ben dedi sana razı gelmiyorum diye. Senin burada konuşmana razı gelmiyorum dedi. Ben galibim dedi. Seni dedi Mudanya'da yenen adam benim dedi. Ben Türk'üm, Muzaffer Türk'üm dedi. Anlatabiliyor muyum Lord Curzon'a karşı? Korkmadan, çekinmeden, amasız ve fakatsız Türk olamayan herkes direkt vatan hainidir arkadaş. Bu kadar basit. Evet. Hepinize e, iyi günler, iyi şanslar dilemeden önce bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene, bir Türk dünyayı bedeldir. Türkiye oyun çalış güven, yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. İster abone olun, ister olmayın. İster beğenin, ister beğenmeyin arkadaşlar. Yani şu saatten sonra kimseye de yalvaracak değilim. Hoşça kalın.